Selamünaleyküm analar babalar, yeni bir P U B G videosu. Bayağıdır çekmiyordum P U B G videosu, özlemişim. Aslında YouTube'a da bayağıdır video yüklemiyordum da. Ananı. Ya oğlum bıraksaydınız bir silah alsaydım ya. Daha yirmi saniye dolmadan nasıl ölmeyi becerdim? Böyle bir beceriksizlik dünyada görülmedi. Sıkıntı bende yok, bende yok, bende yok, bende yok, bana ne, bana ne, bana ne. Şuraya gideceğim. Oraya niye tepeledim? Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. kırkıncı saniyeden ikinci kez atlıyoruz. Ve gene bir giriş yapacağım. Sebepsiz yere. Şaka yaptım, yapmayacağım. Düşünsenize kampıra geliyoruz. Yani kamper dediğim şey. Pusmuş, pusu kuruyor. Kurtlar Vadisi pusu. Ananı. Drop shot yapacaktım. Drop yapacaktım, olmadı. Şuraya. Orada bir şey mi var? Bana böyle geliyor. Yok oğlum. Ananı satayım. <laughs> Çok rahat, çok profesyonel. Ananı. Aa. Gelme, gel, gelme. Kilimi çekeyim yeter. Çekemedim. Baygını nasıl? Ananın ekran takıldı. O. Ölme. İnşallah gelmez, inşallah gelmez. İnşallah gelmez. Gelirse sıçarım, gelirse sıçarım. Üstüne de biterim. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Koş, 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 koş. Ya artık bir yazmayın ya. Allah Allah. İllallah ettirdiniz. Aga neredeler? Aha. Aha, aha.
Nasıl ama yeter ama ya. İkinci maça geçelim. Oğlum sizde sıkıntı mı var? Benim P U B G maç.
Ömer sen bak sen sen şey şey orman yaptın ya, ya bunlar şey kazma yapmış krallığı kırıyorlar.
Heh. Ne?
Bak ne oldu krallığımıza?
Yapanları banla o zaman.
Herkes yapıyor.
Oğlum çok var. Bak sen ya sen sen şey, şey hem affet.
Benim ne suçum var? Bunun olacağını bilmiyordum.
Evet. Kederim ben ben şey koymaya kediye.
Allah Allah. Neyse ben videodayım.
Baba kardeş ne yapıyorsun?
Çıktım, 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 çıktım. Sevmiyor, çıktım, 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 çıktım. Sevmiyor, çıktılar. Benim üstüm Gürses. Lakabım benim Müslüm Gürses. Lakabım benim Müslüm Gürses. Arkadaşlar ikinci maçtayız. O zaman oynat bakalım. Kendimi kaptırdım. Altı kuşakı yaptık. Allah. Da havalarda uçuyordu. Başla. Balamane yeah. Hadi bye bye bye. Sen benimle ilgilenme. Kendi yoluma giderim. Kendi yolumu çizerim. Hatta daha doğrusu ben moda atlarım. Mo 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 da temizlenerek çıkarım. Pardon, temizleyerek değil, her zaman temizlenirim.
Bekle lan bekle.
Kara gergedan. D P adamlara D P yapar. Anlamsızmış. Oha ama. Senin ben ananı. Oğlum bıraksanız bir silah alsanız, silah alsak ya. Kara gergedan. Gel toş babana koş. Kuş oldum uçtum gökyüzünde. Sarılırım sarılır. Ben senin silahını almadan gitmem hiçbir yere. Geber. Koş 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 koş. Şimdi giderim ben bir yerlere, özellikle en çok üzerine. Ben iki kişi birden baydım. Çünkü ikisinin de canı bir. Oğlum dua edin ki ben varım lan. O nasıl ama yeter ya. Oğlum tek ben mi botum yoksa herkes mi böyle? Allah Allah. Erangel giriyorum. Ya da yok. Son kez şansımı deneyeceğim. Ben sıkıntılıyım herhalde ya. Değişmişim, en son oyunu bırakmıştım o yüzden. Oy. Ne güzelmiş. Bekle dur. Bakalım. Lan bu değil, pardon. <laughs> Yanlışını giydim lan. Üf üf yakıyor. O kadar kötü ki yakarak kötü kötü gidiyor. Üstüm yakıyor. Seni yapıyor.
Level. Arkama roket taksam uçsam dünyadan uzaya doğru. Level kare çizerken Anadolu. Arkama roket taksam uçsam dünyadan uzaya doğru. Baba ben maça başlamak. Bango. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz P U B G gamer'ı kim? Merak ettim ha. Karizma. Dolu dolu dolu. Bir saniye ben öyle yapınca şey olmuyor. Oğlum benim o dikizleri koymak için yer lazım. Şöyle oraya mı gitsem buraya gidelim. Tamam mı? Hemen otomatik iniş hızlıca şunu şöyle yap. Tamam. Tam burası iyi. Şimdilik burada kalacak, tamam mı? Sonra değişirim. Karizma bizler. Oha! Yok orada değil. Burası burası burası. Burası burası. Haydi haydi haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Koş koş koş. Ama senin ben ana. Oğlum bak şu ünlüler anlamadığım bir sebeple, daha doğrusu iyi oynayan oyuncular hiç anlayamadığım bir sebeple yani oyunun başlangıçta bize verdiği kıyafetleri giyiyor çoğunluk. Ya para yatırılmamış ücretsiz kıyafet giyiyorlar. Para yatırılmış kıyafetlerle de sadece millete hava atıyorlar. Benim anlayışım öyle. Bence de öyle. Lamine Yamal El Clasico'nun kilit adamlarından bana Arda Güler versus Lamine Yamal'mış. Lamine Yamal alır aga. Ya süpürgeyi adam zannettim, ödüm patladı, pozisyona geçtim ya. O gerçekten adammış lan. Ya oğlum. yüzde yüz imkanla ben sıkıntılıyım. Tamam mı? Bir daha P U B G oynamıyorum ha. Sileceğim hatta oyunu. Şaka şaka silmeyeceğim. Sadece bunda oynamayacağım. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay.